Bu çaldığın ne oğlum? Hangi şarkı?
Benim şarkım.
Çal bakayım bir. Söyle bakayım, sözleri var mı?
Yok, sözleri yok, sadece çalıyorum.
Ha, sadece çalıyorum, beste yaptım. Ha. Üstüne söz yazacak mısın sonra?
Bir gün yazarım.
Bir gün yazarsın, tamam. İnşallah yazarsın, dinleriz. Tamam. Başarılar diliyorum sana. Senin saz çalmanı çok isterim, biliyor musun? Ha. Tamam, çalışmaya devam et.